Çok, teşekkürler sağ olun. Çok sevindik, çok mutlu olduk bize. Aynen, biz de çok mutlu olduk. Çok <laughs> oldu herhalde. Yani Serkan öyle istedi, ben de istedim. O yüzden beklemenin anlamı yoktu ama daha sonra zaten düğün yapacağız. Ramazan evet. bitmesini bekliyoruz. Ramazan bittikten En hızlı biz miyiz aşkım? Yok daha hızlı Bizim bir beş ay bir geçmişi var yani. Beş ay gizli bir geçmişimiz var. Bugün de hatta Instagram hesabından bir fotoğraf paylaştınız. Bayağı <laughs> bir Serkan Bey'in acıları içinde peşin duyguları gördük. Efendim, Ay ben altına yorum yazdım sil diye aradım defalarca silmedi. 13 bin like aldım. <laughs> <laughs> Bizi bir rezil etti orada. Herkes Çık. kavga ediyor. Herkes sevgilisini, karısını, kocasını falan tekliyor. Hani senden biz ne gördük falan diye dalga geçiyorlar ama bizimkisi de bir şey, hata etmişti, bir şey yapmıştı. Sakar Bey, bu yanışı imza attın ne? Uyandır, uyandır, ne Ya öyle oldu. Herkes kocasını teklemiş işte. <laughs> sen daha bana bir tane gül almadın. Sen şunu yapmadın. Sen bunu yapmadın diye ama biz yaptık. Ece evet, Hanım'ın direkt görüntü tepkisi ne oldu? Bayağı Yok bir, biz bayağı, bayağı, bir bayağı. kavga etmiştik o zaman. Ben barışmak için organize etmiştim onu. Maalesef barıştıktan sonra geldi günler. <laughs> Zamanla Yani bir güle bile olmadı. barışmadım yani. Hiçbir şeye barışmadım günler geldi. Tuz biber oldu yani.